Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat artışı yaşandığını görüyoruz. Sizce daha çok yükselecek mi yoksa bir anda düşecek mi? Yorum kısmında değerli görüşlerinizi bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın iki bin üç yüz otuz dokuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin üç yüz otuz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın üç bin dokuz yüz dört T L'den alış işlemi gerçekleşirken dört bin yüz yirmi bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın yedi bin yedi yüz elli sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken sekiz bin yüz yirmi bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on beş bin beş yüz seksen sekiz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on beş bin dokuz yüz otuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on beş bin sekiz yüz seksen beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin yüz yirmi beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on beş bin dokuz yüz kırk beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken on altı bin üç yüz altmış beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin altı yüz doksan dört T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin yedi yüz elli T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin üç yüz bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin iki yüz yetmiş sekiz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.